Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türkiye pek çok darbeler gördü. Bugün işte o darbelerden on iki Eylül bin dokuz yüz seksen kanlı darbesinin kırkıncı yılı. Büyük Birlik Partisi olarak merhum şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın ifade ettiği gibi biz ordumuzu peygamber ocağı olarak görürüz. Askerimizi her daim başımızın üstünde tutarız. Ama namlusunu milletine döndürmüş tanka selam durmayız ve durmadık ve bundan sonra da durmayacağız Allah'ın izniyle. bin dokuz yüz seksen darbesini gerçekleştiren junta üyelerinin bugün beşi de hayatta değil. İşte geldiler ve geçtiler. Zulmettiler ve ama zulüm hiçbir zaman payidar olmadı. İşte şu anda hesabını veriyorlar. Onun için bu bütün darbecilere de örnek olsun. Yargılanarak gittiler. İşte bütün darbecileri kınıyor ve lanetliyorum. Özellikle bin dokuz yüz seksen darbesinde dar ağaçlarında haksız ve hukuksuz, hukuksuz şekilde idam edilen bütün ülküdaşlarımızı, işkenceyle öldürülen bütün ülküdaşlarımızı ve bütün mazlumları rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Darbelerin bu memlekete hiçbir faydası olmamıştır. İşte bugün bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra o güne kadar NATO'nun üyesi olamayan Yunanistan'a dahi taviz verilerek şartsız koşulsuz hiçbir karşılık alınmadan NATO'ya girilmesine müsaade edilmiştir. Eğer bugün Yunanistan'la bu denli bir problem yaşıyoruz ve burnumuzun dibindeki adalara dahi savaşmak zorunda kalacak bir pozisyona geliyorsak, işte bu geçmiş yönetimlerin, darbecilerin Türkiye'ye bıraktığı kötü miraslardan sadece bir tanesidir. Ben inanıyorum ki bu millet artık on beş Temmuz'da şunu göstermiştir ki artık millet seçtiklerine sahip çıkmaktadır, milli iradeye sahip çıkmaktadır ve darbeye geçit vermemiştir ve inşallah bundan sonra da vermeyecektir. Bütün darbeler kötüdür ve biz bütün darbelerin bugüne kadar karşısında durduk. Bundan sonra da taş gibi, kaya gibi karşısında durmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Son beş yıldır Türkiye terörün tüm unsurlarına karşı topyekün bir mücadele veriyor. Sınırlarımız dışında Türk Silahlı Kuvvetlerimizin muazzam bir şekilde hem hudut güvenliğimizi sağlama noktasında hem de Türkiye'nin sınırları dışındaki hak ve menfaatlerin korunması noktasında kahramanca mücadele ediyorlar. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. İçeride İçişleri Bakanlığımıza bağlı polisimiz, jandarmamız, güvenlik korucularımız hep birlikte Teröristlerin ensesine, kafasına, başı, başına yıldırım gibi düşmektedirler. Ve sonuna kadar terörle mücadelede, içeride, dışarıda hem terörle mücadele hem de Türkiye'nin hudut güvenliği, hak ve menfaatlerinin korunmasında hem devletin hem hükümetin hem de güvenlik güçlerimizin sonuna kadar yanındayız ve yanında durmaya devam edeceğiz. İşte buraya gelirken gördük, Ankara'nın Polatlı ilçesi başta olmak üzere bazı ilçelerinin kum fırtınasından çok yoğun bir şekilde etkilendiğini, yaralanan vatandaşlarımız olduğunu duyduk. Ben bir kere daha Polatlı ilçemiz başta olmak üzere o bölgede yaşayan bütün vatandaşlarımıza, bu kum fırtınasından etkilenen bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaralılarımıza acil şifalar niyaz ediyorum. Biz de bir koronavirüs belasıyla uğraşıyoruz. Ve maalesef son günlerde vaka sayısının gittikçe arttığını görüyoruz. Burada maalesef üzülerek yine ifade ediyorum. Vatandaşlarımız ne kadar uyarılırsa, ne kadar söylense de maalesef bazı vatandaşlarımız ısrarla bu kurallara uymama noktasında direniyorlar. Biz de tedbir almak zorundayız. Bu tedbir de belli. Maskemizi takacağız, mesafemizi koruyacağız ve hijyen kurallarına uyacağız. Ne zamana kadar? Aşı bulunana kadar ya da kesin tedavi yapacak ilaç geliştirilene kadar bunu yapmakla yükümlüyüz. Bütün vatandaşlarımızdan koronavirüsle mücadelede Sağlık Bakanlığımızın, Sağlık Bilim Kurulu'nun ve bütün devlet yetkililerimizin tavsiyelerine ve tedbirlerine uymaya davet ediyorum. Bir televizyon programında e, güya işte e, üniversitede hoca, yani ama okumayla, kitap okumayla ya da okul bitirmeyle alim olunmuyor. Yani onlarca kitap okuyup, onlarca okul bitirip kör cahil kalanlar var. İşte bu da onlardan bir tanesi. Güya çok akıllı, çok zeki, her şeyi bilirmiş gibi, otoriteymiş gibi konuşuyordu. Yıllardır itibar görüyordu. Ama gerçek yüzünü bir anda gösteriverdi. Onlarca yıldır da onun mücadelesini veren ve büyük de başarı sağlayan İmam Hatip mezunlarımız için akla alınmayacak, aklın kabul edebileceği, kabul etmeyeceği cümleler sarf etti. Ben de bir İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şeref duyuyorum ve o ifadelerini bir kere misliyle kendisine iade ediyorum. Ama bunun yanında şunu söylüyorum, kınıyorum, lanetliyorum ve bu tiplerin işte televizyonlarda olmaması gerektiğini söylüyorum.
Evet.
Siz beraber ben hediye ediyorum. Genel başkanla fotoğraf çekilirsin.
Tamam. Hayırlı olsun Allah. Evet. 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 Bunlar da, bunların köyde kavun, e, kavun yetiştiriyor da tabii sizin kavunların üçte biri kadar. Onun için kıskandığından getirmedim. Bunların sizinkinin üçte biri kadar oluyor. Gözünüz kavun görsün yani. Maşallah. Nerenin kavunu bayağı? Ha.
Evet, çok çok selamlar var.
Aleyküm selam. Sen de çok selam söyle.
Yani iletmemi istiyorlar. Ben de tabii ki başkanım, arabaya koydum, buraya da getirdim.
Yiyeceğiz değil mi? Tamam, sağ ol. Allah razı olsun.
Sıkıntı yok başkanım.
Tadına bakalım.
Tamam.
Onları verin şeylere kes. Sen vermiş ol yani. Tamam. Evet. Ahmet sen de gel. Genel başkan yardımcısı olarak. Ha, dur. Şey yapın, müsaade edin. Bir kişi daha var herhalde.
Son olarak en son olağan kongremizde seçilen
Evet. Tamam. Tamam.